Merhaba kedi severler. Bugün sizlere Türkiye'nin gururu olan, zarafetin ve asaletin sembolü Ankara kedilerinden bahsedeceğim. Türkiye'nin uzun tüylü güzelliği Ankara kedisi, lüks tüyleri kadar zengin bir tarihe sahip. Yüzyıllar boyunca bu kediler sarayları süslemiş ve sultanların kucaklarını ısıtmış. Çarpıcı görünümleri ve sevgi dolu yapıları eski uygarlıkları bile büyülemiş. Kesin kökenleri ne olursa olsun Ankara kedileri Türk tarihinde ve kültüründe sağlam bir yer edinmiş. Bu kediler sadece güzellikleriyle değil aynı zamanda değerli dostlar olarak da seviliyormuş. Ankara kedisinin zaman yolculuğu kalıcı çekiciliğinin bir kanıtıdır. Hazırsanız bu güzel ırkı yakından tanımaya başlayalım. Ankara kedisinin kendine özgü görünümü, büyüleyici genetiğinin bir sonucudur. Genellikle bembeyaz olan uzun, ipeksi tüyleri çekinik bir genin sonucudur. Bu gen, her iki ebeveynden de geçtiğinde kedinin lüks tüylerini belirler. Ancak Ankara kedisinin genetik hikayesi tüylerinin ötesine geçiyor. Bu kediler dikkat çekici bir göz rengi yelpazesi sergiler. Buzul Gölü'nün delici mavisinden batan güneşin sıcak kehribarına kadar her Ankara kedisi benzersiz bir bakışa sahip. Bu çeşitlilik, göz pigmentasyonunu etkileyen farklı genlerin etkileşiminden kaynaklanmaktadır. Hatta bazı Ankara kedileri iki farklı renkte göze neden olan büyüleyici bir durum olan heterokromi sergiler. Ankara kedisinin genetik yapısı doğanın sanatının bir kanıtıdır. Ankara kedisi zarafet timsali bir kedidir. En çarpıcı özellikleri uzun, dalgalanan tüyleridir. İpeksi olan bu tüyler az bakım gerektirir. Lüks tüylerinin altında kaslı bir vücut bulunur. Erkekler dişilerden biraz daha büyüktür. Kama şeklindeki kafaları belirgin kulaklara sahiptir. En büyüleyici özelliği gözleridir. Badem şeklindeki gözleri nefes kesen renklere sahiptir. Mavi, yeşil, kehribar ve bazen iki farklı renk olabilir. Kuyrukları uzun ve tüylerle kaplıdır, bu da onları diğer kedilerden ayıran bir özelliktir. Ortalama ağırlıkları 3 ile 5 kilogram arasında değişir ve ömürleri 12 ile 18 yıl arasında olabilir. Ankara kedisinin cazibesi zamanı ve kültürü aşar. Tarih boyunca bu kediler varlıklarında teselli ve arkadaşlık bulan birçok kişinin, özellikle de önemli kişilerin kalplerini fethetti. Bu kişilerden bizim için en önemlisi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk'ün kedisi Fikriye, Türk tarihinde en bilinen Ankara kedilerinden biridir. Ayrıca dünyaca ünlü İspanyol ressam Salvador Dali'nin de bir Ankara kedisi olduğu bilinmektedir. Bir diğer ünlü kişi de yazar Mark Twain'di.
Hayvan sevgisiyle bilinen Twain, Ankara kedisi Bambino'ya özellikle düşkündü. Sık sık Bambino'nun oyuncu tavırları ve sevecen doğası hakkında yazılar yazdı ve kedinin edebiyat tarihindeki yerini sağlamlaştırdı. Ankara kedisinin bir diğer hayranı da Amerika Birleşik Devletleri'nin eski First Lady'si Jacqueline Kennedy'ydi. Zarafet ve zarafetiyle bilinen Bayan Kennedy, Paşa adlı beyaz Ankara kedisinde benzer bir ruh buldu. Paşa, Beyaz Saray'daki görevi sırasında ona rahatlık ve arkadaşlık sunarak her zaman onun yanındaydı. Büyüleyici güzelliklerinin ötesinde, Ankara kedileri bir dizi ilginç özellik ve karaktere sahiptir. Bu büyüleyici gerçekler, onların çekiciliğine katkıda bulunarak benzersiz kişiliklerini ve sevimli özelliklerini sergiler. Ankara kedisinin tuhaf özelliklerinden biri, Van kedileri gibi suya olan sevgisidir. Kedi familyasının birçok üyesinin aksine, Ankara kedileri genellikle suya ilgi duyar, şakacı bir şekilde su sıçratır ve patilerini suya daldırır. Suya olan bu alışılmadık düşkünlüğün, potansiyel olarak su kaynaklarının yakınında yaşayan atalarından kaynaklandığı düşünülmektedir. Bir diğer ilginç özellikleri ise sesleridir. Aşırı derecede geveze olmamakla birlikte, Ankara kedileri şaşırtıcı derecede yumuşak ve melodik bir sese sahiptir. Miyavlamaları genellikle cıvıltı veya tril olarak tanımlanır ve bu da onların çekiciliğine katkıda bulunur ve insan dostlarına onları daha da sevdirir. Ayrıca beyaz renkli Ankara kedilerinin büyük bir kısmı işitme engellidir. Bir Ankara kedisine sahip olmak bir ayrıcalıktır ve tüm değer verilen dostlarımız gibi gelişmeleri için özenli bir bakıma ihtiyaç duyarlar. İhtiyaçları diğer ırklarla benzerdir. Ancak lüks tüylerini ve oyuncu ruhlarını korumak için dikkat edilmesi gereken birkaç özel husus vardır. Tüy bakımı, aşırı talepkar olmasa da ipeksi tüylerini korumak için şarttır. Düzenli fırçalama, dolaşmayı ve keçeleşmeyi önlemeye yardımcı olurken, aynı zamanda sağlıklı kan dolaşımını destekler ve doğal yağları dağıtır. Tek katmanlı tüyleri nedeniyle yıkanmaları nadiren gereklidir. Ankara kedileri zeki ve enerjiktir, interaktif oyun ve zihinsel uyarımla gelişirler. Onlara çeşitli oyuncaklar, tırmalama direkleri ve tırmanma fırsatları sağlamak, doğal içgüdülerini tatmin eder ve onları eğlendirir. Günümüzde Ankara kedileri hem anavatanı Türkiye'de hem de uluslararası alanda değerli bir cins olmaya devam etmektedir. Cinsin saflığını korumak ve sorumlu yetiştirme uygulamalarını teşvik etmek için gösterilen çabalar, varlıklarının devamı için çok önemlidir.
Cins organizasyonları ve etik yetiştiriciler, cins standartlarını korumada ve potansiyel sahipleri eğitmede hayati bir rol oynamaktadır. Ankara kedilerinin sağlığını ve refahını ön planda tutarak sevgi dolu ve uygun yuvalara yerleştirilmelerini sağlarlar. Bazı diğer ırklar kadar yaygın olmasa da Ankara kedileri son yıllarda popülerlikte bir artış yaşadı. Benzersiz güzellikleri, sevecen yapıları ve büyüleyici tarihleri dünya çapında kedi meraklılarının ilgisini çekmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.